Ve onun Allah Resulü ile hatıraları vardır Seyyidül Müezzin'le. Gördü ki bir gün çarşıdan bir horoz almış. Horozu kucağında taşıyor Bilal Habeşi. Dedi ya Bilal, bir müezzin diğer bir müezzini keser mi ya Bilal? Ve sahabi tebessüm etti. O Seyyidül Müezzindi ve Allah Resulü horozun hakkında şöyle buyurdu. Dedi ki horoz öttüğü vakit ona sövmeyin. Çünkü o bir melek görmüştür. O öttüğü vakit Allah'tan fazilet dileyin. Allah'tan bağışlanma dileyin. Eğer bir eşek anırdığı vakit ondan da Allah'a sığının. Çünkü şüphesiz o da bir şeytanı görmüştür. Ve Bilal Habeşi radıyallahu anhu horozu elinden indirdi. Dedi doğru söylüyorsun ya Resulallah. Bir müezzin bir müezzini kesmez. Ve bir gün Bilal Allah Resulü'nün yanına gelmişti. Onu ağlarken gördü. Dedi ya Bilal, sen niçin ağlıyorsun? Dedi ya Resulallah, Ebu Zer ile tartıştık. Benim rengimle alay etti. Bana dedi ki uskut ya İbn-i Sevda, sen sus kara kadının oğlu bana dedi. Ben Ebu Zer'e gönül koydum ya Resulallah. Benim rengimle alay etti, onun için ağlıyorum. Ve Allah Resulü buyurdu ki bana Ebu Zer'i çağırın. Ve Ebu Zer Gıffari radıyallahu anhu içeriye girdi. Dedi ya Ebu Zer, sende cahiliye dönemine ait kokuları alıyorum. Cehalet döneminden kurtulamadın mı ya Ebu Zer? Bilal'ın kalbi kırılmış ya Ebu Zer. Bilal ağlıyor ya Ebu Zer. Ve Ebu Zer Gıffari ağlamaya başladı. Dedi ben onun gönlünü alırım ya Muhammed aleyhissalatu vesselam. Ve dışarıya çıktı mescitten. Bilal'ın evinin önüne geldi. Ve Bilal'ın evinin önüne gelince bütün Medine ahalisini topladı.
Dedi ya eyyühennas, ey insanlar, Bilal'ın benden gönlü kırılmış. Ben şimdi bu yüzümü yere koyacağım. Bilal'ın kapısını çalın. Deyin ki ya Bilal, Ebu Zer'in kara ayağıyla yüzüne basmaz isen Ebu Zer yüzünü yerden kaldırmayacak. Ve Bilal'ın kapısına dokundular. İçeriden Bilal Habeşi çıktı. Ebu Zer ona dedi ki ya Bilal, duydum ki benden gönlün kırılmış ya Bilal. Şimdi sen o kara ayaklarınla bu günahkar ağzıma bas. Ben de ayağının altını öpeyim. Ama Ebu Zer'e hakkını helal et ya Bilal. Dedi kalk ya Ebu Zer, olmaz öyle, kalk. Dedi kalkmam ya Bilal. Bana gönül koymuşsun. Ve Bilal Habeşi kara ayaklarıyla Ebu Zer'in ağzına bastı. Ve Ebu Zer Gıffari onun alt taraftan ayağının altını öptü. Dedi bana hakkını helal et ya Bilal. Ben istemeden bu kelime benim ağzımdan çıktı. Benim üzerimde cahiliye kokusu kalmış, bilmiyordum.